Eren, arabanın anahtarını buldum ama Eren yok. Aa. Aa.
Ben onu yıllardır sakladım.
Nereye sakladın bunu sen?
Kardeşimin çekmecesine.
Yok, kardeşin çekmecesinde değildi.
Ama ben bir keresinde oraya koydum.
Ama onu alayım mı ben?
Hayır. Bunu bir yere koyacağım.
Onu lütfen alayım mı? Tamam, ben koyacağım ben. <laughs> Kaçtı. Tamam hadi koy oraya hadi. Ah! Sen burada ne arıyorsun?
Anne bir şey diyeceğim.
Sen burada ne arıyorsun?
Anne, dondurma kalıbından buz yapalım mı?
Efendim. Onu yarın yaparız.
Tamam. O zaman kumu çıkaralım mı?
Eren'cim hayır, izin vermiyorum.
O zaman Thomas.
Thomas olabilir.
Ama ben onu istemiyorum. Ne söyleyeyim mi?
Ne istiyorsun?
Ee, dondur.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Sen kardeşini çarşafta böyle bak şimdi. Kardeşin zaten istiyor, seviyor. Gel Duru. <laughs> Bak şimdi bak. <laughs> Hadi.
<laughs>
<laughs>
Çık hadi.
Ama ben ikinizi çekebilir miyim? Duru otur anneciğim, otur. Otur. Hadi otur.
Abinin abine tutun.
<laughs> Düşmeyin ha, tamam mı?
<laughs>
Vay. Şu halıyı kaldıralım bir saniye.
Ver anne ben kaldırayım.
Hı, tamam Eren, kaldırdım. Hadi oturun.
Dur bekle anne.
<laughs> Çok güzel ya, çok eğlenceli. Ama tek eli.
Çek.
<laughs> Do. Duru çok mu güzel, eğlendi ama. <laughs> Duru düştü. Duru gel abinin önüne otur. Eren önüne al onu. Hadi otur anne. Eren önüne al, evet ha, o düşüyor. Ha. Oturttur anneciğim, şuraya oturttur.
Dur değil. Abinin önüne otur ve abine sarıl bacakla.
Hı, tamam. Şimdi dur bakalım.
Hadi.
Durun. <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
<laughs> Duru. Duru eğlenceli mi? Eren eğlenceli mi?
Evet.
Kardeşini sıkı tut, tamam mı? Bak şimdi çekeceğim, bekle. Hadi oturun, bir daha çekeyim.
Çok eğlenceli. Bekle de kardeşime bir sarılayım.
Evet oturttur, tam oturttur. Evet tamam, çekiyorum bak.
Evet.
Çekiyorum. <laughs> Bitti. Oyun bitti. Biz kazandık. Ay dur, Duru'yu tek yapalım bakayım Eren. Tamam hadi sırayla tek tek yapayım, tamam mı?
Hayır. Olur.
Hadi otur. Duru otur anneciğim. Hadi otur, seni çekeyim ben, gel. Gel gel çekeyim seni, gel. Ama anneciğim otur, seni çekeyim. Hı, otur. Otur. Aferin. Tamam. Şimdi bak. <laughs> C E kaydık. Hadi gel şimdi seni de çekeyim.
Tabii şunu büyüteyim de.
Şöyle gel, böyle gel şimdi. Hadi otur.
Duru da gelsin ya.
Ama Duru'yu tek çektim, seni de tek çekeyim. <laughs> Çok eğlenceli.
Sıra Duru'da.
Ne yapacağım bunu? Ne anne? Bu mu? Tamam, oyun bitti.
Hayır.
Oyun bitti dedim çocuklar. Hadi görüşürüz başka videolarda.
Evet.
Evet, çok eğlenceli videolar çekelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı. Anne yine.